Superman, ofisinde bir haber yazarken bilgisayarında uzaydan gelen gizemli bir sinyal beliriyor. Superman gözlüklerini çıkarır ve ceketini açarak göğsündeki logosunu gösterir. Superman Metropolis'in gökyüzüne yükselir ve arkasında parlak bir iz bırakır. Superman atmosferi geçerek yıldızlar arasında uçarak ilerler. Superman, devasa volkanları ve mavi ağaçları olan garip bir gezegene iniş yapar. Superman, bu gezegende zincirlenmiş ve korkmuş uzaylı bir halkla karşılaşıyor. Siyah zırhlı, kırmızı gözlü zalim bir uzaylı imparator Superman'i karşılıyor. Superman, imparatorun enerji saldırısını yumruğuyla engeller. Superman, esirleri serbest bırakmak için bir plan yapar. Esirler kaçar ve gardiyanlar alarma geçer. Superman, ışık hızında hareket ederek esirleri koruyarak gardiyanları etkisiz hale getirir. İmparator, devasa bir savaş makinesine biner ve Superman'e meydan okur. Superman, savaş makinesinin enerji saldırılarından kaçar ve karşılık vermeye hazırlanır. Superman, savaş makinesinin zayıf noktasını keşfediyor. Superman, zayıf noktaya odaklanarak dev makineyi parçalar. Savaş makinesi patlar, İmparator düşerken Superman onu yakalar. Esir halk, Superman'e teşekkür eder ve sevinç içinde kutlama yapar. Superman, İmparatoru adalet için teslim eder. Superman, halkın şehirlerini yeniden inşa etmelerine yardım ediyor. Superman, halkla vedalaşır ve çocuklar ona teşekkür eder. Superman, gökyüzüne yükselerek tekrar uzaya doğru uçmaya başlıyor. Superman, dünyanın atmosferine girerek Metropolis'e dönüş yapar. Superman ofisine geri dönüyor ve sanki hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam ediyor. Superman, gizlice gülümseyerek yeni bir maceraya hazır olduğunu gösterir.